Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Birçok İl Sağlık Müdürlüğü'nde banka promosyon ihaleleri ya feshediliyor ya yeniden yapılması için bankalara yazı yazılıyor. Şu ana kadar 6 farklı ilin İl Sağlık Müdürlüğü ya bankalara bunu güncelle ya da biz bunu feshedeceğiz diye yazı gönderdi arkadaşlar. Batman, Karaman, Şanlıurfa ilk aklıma gelenler. Şimdi de Samsun. Samsun İl Sağlık Müdürlüğü maaş ödeme protokolü revize edilmesi için Yapı Kredi Bankası'na yazı yazdı. Hayırlı uğurlu olsun. Dediğim gibi her videonun başına söylüyorum. Bu videoda da söyleyeyim. Bunların düzenlenmesi için AK Parti tarafından ve Cumhurbaşkanı Erdoğan imzasıyla bir genelge yayınlanmalı ve bütün bankalar kendi kurumlarının banka promosyon yerlerini revize etmelidir. Hani kendi kurumlar böyle peyderpey kendi aracılığıyla yapmasın. AK Parti bir genelge yayınlasın ve bütün kurumlar revize edilsin diye düşünüyoruz. Buradan AK Parti'ye duyurulur. Bilindiği üzere 20 Temmuz 2007 21 tarihli ve 26.588 sayılı banka promosyonları konulu genelge ile kamu görevlilerinin aylık ücretleri Maliye Bakanlığı Muhasebet Genel Müdürlüğü 17 Temmuz 2012 tarihli ve 28.356 sayılı tebliğinde belirtilen esas ve usuller çerçevesinde bankalar vasıtasıyla ödenebilmektedir. Bu amaçla kamu kurum ve kuruluşları bankalar arasında aylık ve ücret ödeme protokolleri yapılmakta olup bu protokoller uyarınca verilecek bankacılık hizmetlerinin yanı sıra promosyon adı altında ek mali imkanlar sağlanmaktadır. Bu bağlamda Samsun İl Müdürlüğü olarak bağlı tüm sağlık tesislerimizde 1.1.2020 tarihinden itibaren 31.12.2024 tarihine kadar geçerli ve yürürlükte olacak şekilde. Arkadaşlar bayağı büyük bir rakam var burada. Yanılmıyorsam 74.357.433 lira 47 kuruş. Aylık ciro karşılığında 60 ay 5 yıl vade üzerinden kişi başı 6055 TL peşin ödenerek bankamız ile maaş ödemeleri protokolü imzalanmıştır. Ancak bankanızla yapılan anlaşma sonrası dünyada yaşanan ekonomik krizlerin ülkemizde etkilemesi sonucu devletimizin çalışan ücretlerine yaptığı iyileştirmelerin etkisiyle aylık cironuz yaklaşık %300 artarak 2022 Temmuz ayında 212 milyon 797 bin 450 lira 25 kuruşa yükselmiştir. Bu artış kalan sözleşme süremiz içerisinde devam edeceğinden yapılan maaş ödeme protokolünün gelinen noktada revize edilmesi kaçınılmaz olmuştur. Cumhurbaşkanlığı tarafından 24 Şubat 2022 tarihli ve 31.760 sayılı resmi gazetede yayınlanan kanun hükmünde kararname gereğince kurumunuz ve yüklenici firmada yapılan tüm sözleşme yükümlerinde fiyat farkı olup olmadığına bakılmaksızın fiyat farkı verilmesi kararlaştırılmıştır. Ülkemiz ve dünyanın içinde bulunduğu ekonomik durum göz önünde bulundurularak müdürlüğümüz ve bankamızın taraf olduğu maaş ödeme protokolünün karşılıklı iyi niyet çerçevesinde gözden geçirilerek yaşanan ekonomik gelişmeler çerçevesinde personelimize Ek ödemenin ödenmesini talep etmekteyiz. Konunun tarafınızca değerlendirilerek müdürlüğümüze bilgi vermesi hususunda gereğini rica ederim. Doktor öğretim üyesi Muhammed Ali Oruç, Vali adına İl Sağlık Müdürü arkadaşlar. Evet, dediğim gibi bütün kurumlardan, karayollarından İl Milli Eğitim Müdürlüklerine, İl Sağlık Müdürlüklerine, İl Özel İdarelerine, bütün kurumlar bankalara yazı yazmaya başladı ve bunların revize edilmesi için bakalım neler olacak arkadaşlar.